Evet, şu an neredeyiz? Bir gemideyiz. Bu gemi Arnavutluk'tan Durres'ten İtalya Bari'ye. Kruz gemisi gibi ama kocaman, ama arabalısı bu. 120 euroya götürüyor. Şimdi içerisi çok güzel. Yani aslında çok güzel ama şu an insanlar yol bir 9-10 saat sürdüğü için böyle insanlar, herkes her yerde oturma yerleri var ama herkes yatıyor. Anlamadığım bir şekilde hep yerlerde yatıyorlar. Normalde içeride kumarhane bile var. Çocuk oyun alanı var. Kafeler var. Odalar var. Ben odalı baktım da bulamadım yani, yoktu. Onun fiyatı ne kadar o yüzden bilmiyorum. Odalısında yer kalmamıştı. Ben de vallahi koltukta yattım. Şimdi bir içerisini size göstereyim. İçerisi çok güzel. 120 euroya İtalya'ya geçiyorsunuz. Ben normalde Makedonya'dan Sırbistan, Hırvatistan, Slovenya yapıp İtalya'ya girmeyi planlıyordum. En son Arnavutluk'tan dedim direkt gireyim. Ama bunun şeyi de var. Yunanistan olan da var. Aklınızda bulunsun. Böyle bir şey yaparsanız Yunanistan'dan gelin. Arnavutluğa kadar bedava yol yürümenin hiçbir anlamı yok. O yollar hiç bitmiyor ve çok kötü. Şimdi bir gemi turumuza başlayalım. Bir gemiyi görelim neler varmış ama güzel şeyler var. Manzarası falan bayağı iyi. Normalde şöyle bir alanı var. Geniş bu eğlence için ama insanlar gördüğünüz yatak getirmiş, adam yatıyor. Ben şurada kaldım. Şöyle göstereyim. Bakın. Burada içeride oturma yeri normalde. Ben şu ikili koltukta yattım. Sonra akşama doğru şurada boşluk vardı. Oraya geçtim. Ben buradaydım. Böyle bütün millet burada yatıyor. Bakın buraya da böyle yatak sermişler. Şöyle burada böyle kahve makineleri var. Oturma yerleri var. Ama aşırı pahalı bakın. Bir kola 3,5 euro. Burada kahve makinesi var. Şimdi şurada kumar makinesi var bakın. Ben şey yapmadan önce bir gezdim. Burada böyle kumar makineleri var. Şöyle 1 euro atıyorsunuz. Oynuyorsunuz da bende bozuk el şey vardı. 50 sent 50 sent vardı. Atacaktım, deneyecektim de. Ama gerçi bunun fişi mi takılı değil anlamadım. Şöyle şuralarda kumar oynama yerleri var. Sonra o yatma yerleri dediğim. Şöyle karşısında da var bir tane. Bu ikinci katı şu an. Şimdi burada oyun oynama yerleri de var. Orta alan var. Şimdi ben komple size şu deniz manzarasını göstereyim. Şu an kafe gibi bir yer var. Kafedeyiz. Bakın burası böyle kafe tarafı. Şöyle. Buradan oturup denizi izleyebilirsiniz. Burada kalabilirsiniz. Şöyle.
Burada oyun oynama yerleri var. Ama bunların fişleri takılı değil. Bu 1 euroymuş. Şu bizim çocukluğumuzun oyunu. Şöyle. Burada langırt var. Hepsi deniz manzaralı. Bunların ama fişleri takılı değil. Büyük ihtimal fiş alıp takıyorsunuz. Şurada oturuyor insanlar. Burada insanlar yatıyordu. Şimdi yavaş yavaş kalkmaya başlamış çünkü yanaşıyoruz. Şurada kafe var. Bu kafeden kahvaltı, mahvaltı ne istiyorsanız alabiliyorsunuz. Bu ikinci katı. Bunun da üçüncü katı da var. Şöyle güverte kısmı. Şöyle yapayım. Bu deniz manzarasını ben bir daha göstereyim. Şöyle. Burada da böyle dondurmalar var. Dondurmanın fiyatlarını göstereyim. Şeyin işte. Dondurmalar yukarıda var fiyatları. Dondurmalar da pahalı. 3 Euro'dan başlıyor. Şimdi buranın güverte kısmı var. Böyle komple dışarıya çıkabiliyorsunuz. Şimdi bir orayı çekip göstereyim. Burası da ikinci katın güvertesi. Şöyle çıktık. Herkes şu an zaten dışarıda. Bakın şunun devasalığına bakar mısınız? Çok büyük ya. Üçüncü kattan daha iyi gözüküyor da. Şimdi üçüncü kattan birazdan göstereceğim. Buradaki gezilen yerleri bir komple göstereyim. Burası böyle. Burası böyle küçük. Öteki taraf böyle yanlardan da geçiyorsunuz. Bu yine kapıyı açıp içeriye aynı yere çıkıyor. Şimdi ileride odalar var. Onları göstereyim. Şöyle alışveriş yapılacak yerler var ama insanları görüyorsunuz nasıl yatıyor. Buradan böyle şapka, su, mum, parfüm her şey mevcut burada. Yiyecek, içecek. Bakın 6.90 euro. Bayağı şeyler var. Oyuncaklar, oyuncaklar. Labubu mudur, nedir? Onlardan da var galiba. Unicorn bunlar. Şöyle. İçeride de her şeyi alabiliyorsunuz. Şimdi burada kocaman tuvaletler de var. Şöyle temizlik şeyleri geziyorlar. Burada da böyle yemek paslar var. Şöyle alıp indirimli alabiliyorsunuz. Şu fiyatlar pahalı. Şimdi burada da böyle odalar. O da böyle boydan boya gidiyor. Şimdi gemi yanaşacağı için bunlar temizliğe girdi. Bakın adam girdi. Yetişebilirsem odayı göstereyim. Ama odada bir şey yok. İki tane yatak var. Ah, kapattı, yetişemedik. Yani çok böyle şey gibi değil. Büyük ağam şu an bir şey değil. Şimdi birileri daha girdi de yakalayabilir miyim bilmiyorum. Böyle konaklamalı burası. Ben buradan alacaktım ama hiçbir şekilde bulamadım.
Bulabilseydim alacaktım. Şimdi çocuklar burada bakın. Açsalar da gösterecektim. Açamadılar. Şöyle. Burası çok büyük. Yani bayağı da yatak var yani. Yatakta kalmak isterseniz rahat rahat kalabilirsiniz. Aşağıda da arabalar var. Şimdi buranın 3. katına çıkacağım. 3. katında hem komple geminin etrafında gezebiliyorsunuz. Yani millet sigara içmek için çıkıyor. Ben de o ara komple etrafı çekiyorum. 120 euroya, yani Yunanistan'dan 45 euro. Yani birazcık pahalı mı ucuz mu ben bunu çözemedim ama insanlar yataklarıyla beraber gelmiş buraya. Yerlerde yatıyor gördünüz yani. Bırak üstüne adam yatak getirmiş, şişirmiş yatağı yatıyor. Enteresan. Bakalım şimdi bir 3. kata doğru çıkalım. Asansör de var. Asansörle çıkabiliyoruz. Asansörle bir çıkalım yukarıya. Buranın ikinci katı da varmış böyle. Bak ben buraya hiç gezmemişim. Şimdi fark ediyorum birinci katını. Şöyle burada açık büfe yemekler falan var. Buradan seçip alıyorsunuz. Ha, burası mutfak kısmıymış. O yüzden ben hiç inmemişim. Yemekler şu şekil. Oradan seçip kahvaltı yapabiliyorsunuz. Ha, şurada çocuk oyun alanları var. Ama bakın çocuk oyun alanlarının içinde kim var? Yine insanlar var. Oraya bakın. Alttan girmişler. Kapattıkları halde içeriye yataklar atmışlar. Çocuk alanlarına. Burada da böyle yine aynı şekil. Boydan boya gidiyor. Şöyle. Kocaman. Ama ona gerek yok. Aynısını gezdik zaten. Şuradan hemen kestirmeden çıkalım. Asansöre doğru gidelim. Bak şurada da otomat var. Bakalım otomatta bir şey kalmış mı? Şurada tuvalet var. Bir şey kalmış. 3,5 euro bir tane gazoz var. Burası da suite oda. Hemen şöyle aşağı inelim. Şuradan bakın asansör çağırıyoruz. Asansör şimdi gelecek. Şimdi asansör bu şekil. Bunu da böyle en üst katına çıkıyorum. En üst katından hem deniz manzarası hem de içerisi. Ya her kat farklı. Her kat birbirinden farklı. Şu an çıkıyoruz. Çıktık. Şöyle. Yine buralarda yatan burada daha çok var. Yerde, her yerde.
Böyle yerler var da tuvalet yeri falan. Şuralarda hep yatıyorlar zaten. Hiç bakmaya bile gerek yok. Şurası komple yine güverte. Burada bile yatıyorlar bakın. Yerde, her yerde varlar. Şurada kafe var. Kafenin fiyatlarını göstereyim. Şurada Wi-Fi alanı var da Wi-Fi var mı hiç bilmiyorum. Benim internetim var zaten. Şöyle. Kafe kuyruğu. Bakın herkes kafeyi bekliyor. Şurada bir alan var, buraya kapatmışlar. Ama akşam burada da yatıyorlardı. Şurada alkol malkol her şey mevcut. Şurada dondurma fiyatları var. Bakın 3 euro, 2 euro, 2,5 euro. Şöyle bir güverte var. Şimdi buraya dışarıya çıkacağız. Dışarıdan bakacağız hepsine. Bu da 3. katın böyle konaklama yerleri. Konaklama yerleri çok fazla var. Bakın şimdi dışarıya çıkacağım. Geminin devasalığına bir bakın. Böyle bir şey yok ya. Çok büyük. Şöyle güneş de var. Bütün herkes zaten burada. Şöyle. Şimdi etrafı şu gemiye bakar mısınız? Böyle bir çalışıyor ki bu. Bu şekil. Manzara aşırı güzel. Şurada bayrak var. Böyle yan taraflardan komple gezebiliyorsunuz. Şöyle biraz manzara göstereyim size. Böyle yandan komple başa kadar gidiyor. Yani 120 euro ucuz mu pahalı mı bilmiyorum ama insanlar yatağını döşeğini getirdiğine göre bence ucuz galiba onlara göre. Arnavutluk'tan ucuz olabilir ama Yunanistan'dan daha ucuzu var. Şimdi bir de size şeyi göstereyim son olarak. Çok fazla ses var motorlardan. Arabaların yerini göstereyim. Ben motorla geldim. Gece böyle sarsıntıya uyandım. Gemi bir oraya yatıyor, bir buraya yatıyor. Aha dedim, motoru da bağlamamışlardı. Dedim bu motor kesin düştü. Şimdi bakalım motor sağlam mı? Hem bahaneyle de onu da görmüş oluruz. Hiç inmedim aşağıya çünkü. Evet, arabalarda şu şekilde gördüğünüz üzere herkesin arabası burada. Şu an tek umudum benim motorum ne alemde. Yani çünkü dün akşam bağlamadan koydular. Dün akşam benim motoru böyle bayır aşağı koydurtturdular. Ya zaten tek ayaklık var, çift ayaklık yok. Öyle bıraktılar, bağlamadılar, bir şey yapmadılar. İnşallah bağlamışlardır diye umut ediyorum ama şu an motora doğru gidiyorum. Burada böyle tırlar da var. Şöyle göstereyim.
Şu an tek umudum motorun bağlı olması. Bağlamadılarsa o motorun düşmeme ihtimali yok. Ben gece kalktım ya, böyle yatıyor kalkıyorduk. Motoru gördüm şu an. Düz duruyor. Evet, motoru çok güzel bir şekilde bağlamışlar. İyi bari. Şu an içim ferahladı. Şöyle. Aa, buna sevindim. Dün akşam kendi kafamda kuruyorum. Aa diyorum, bu motor düştüyse ben şimdi ne yaparım? Polis mi çağırırım, onu mu çağırırım, bunu mu çağırırım? Ama Allah'tan bağlamışlar. Şu an iyi oldu. Şimdi bir tekrardan yukarıya doğru çıkalım. Orada kapatırım. Evet.
8:15 circa. Per motivi di sicurezza vi chiediamo di non sostare nella nostra centrale presso l'ufficio informazioni sulle scale davanti agli ascensori ai principali punti di passaggio.
Yemek için anons yapıyorlar. Ben şimdi buradaki olayı çözdüm. Şimdi 120 euro burası ama şimdi burada konaklama çok pahalı.
Vi invitiamo di lasciare le chiavi presso l'ufficio informazioni del ponte numero 5.
En kötü ihtimalle bir konaklama ne kadar?
Grazie per la vostra attenzione.
50 Euro'dan başlıyor. O da hostelde falan.
Ladies and gentlemen, your attention please.
Millet ne yapıyor? 120 Euro'yu veriyor. Hem konaklama işini de buradan çıkartıyor.
We inform your passengers arriving port of Bari to stay 50.
Konaklama işini de buradan çıkarttığı zaman
For the safety reason, we ask you to stay in front of the main hall at information office stairs and in front of elevators.
adamın işine geliyor. Aa diyor, hem konaklama verdim hem de Arnavutluk'tan İtalya'ya geçmiş oldum diyor.
Thank you for your Zonja dhe zotërinj, me ju lutem.
Yani bunlar için mantıklı olabilir mi? Olabilir ama ben bilseydim buradan gelmezdim.
Ju njohim se mbërritjen në portin e Barit parashikon rreth orës 8:15 minuta.
Yunanistan'daydım. Keşke Yunanistan'dan direkt feribot vardı.
Jeni të lutur të qëndroni komunikimet e zbritjes në Bari stacion.
O da 13-14 saat sürüyordu ama keşke ona binseydim. Yol beni çok yordu. Aşırı derecede yordu.
Për arsye sigurie ju kujtojmë mos
Ama harbi mahvetti yani. Arnavutluk yolları çok kötü. Her seferinde binmeyeceğim dedikçe biniyorum.
nëpër shkallët dhe proteksimin persone dhe të kabina posizione Faleminderit për vëmendje.
Sizin de aklınızda bulunsun. Yani Arnavutluk'tan 120 euroya. O aracınız varsa 120 euro. Aracınız yoksa 65 euroya geçebiliyorsunuz İtalya'ya. Bu da böyle bir rehber olsun. <laughs> Görüşmek üzere.